Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hobi odamızın bir son durumu hakkında detaylı bir çekim yapmak istedim. Bazı çiftlerimiz gitti. Yeni çiftler eklendi. Ondan sonra yavruların bazıları yeme düştü. Yumurtalar arttı. Şu şekilde sizlere birazdan hepsini göstereceğim. Maşallah üretim tam gaz devam ediyor. Yani herkese inşallah, yani üretim yapan herkese Allah kayıpsız bir üretim yapmalar nasip etsin. Şükür şu ana kadar hiç kaybım olmadı. Bir tane erkek kuşum dışında onu bir kurtaramadım. O da zaten ta önceki videolarda. Evet, şu şekilde yeni eşlemeler yapmıştım. Tuttu mu tutmadı mı onu gösterecektim sizlere. Şu şekilde bir yeni eşlemem vardı. İkisi de ele alışkın renk güzelleri maşallah. İkisi de içeride. Bakın bismillahirrahmanirrahim. Bu da yumurta, yani bir haftaya falan yumurtayı atar artık. Şu şekilde bir dişimiz var. Bıcır bıcır renklere bak maşallah. Çık kız. Çık. Erkek çok kızgın. Bunların ikisi de ele alışkın. Ev kuşu. Bunları Emre kardeşimden almıştım. Maşallah çok güzel kuşlar. Gel bakayım. Gel. Eşe gelince unuttun mu eli? He? Harbi çok tatlı renkleri var ha. Bu yalnız bu yumurta almış. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Yumurtayı almış. Şöyle görün. Bu bir hafta diyordum ama atar bu yakında. Çiftleşmeleri olmuş. Yumurtayı almışlar. Zaten ikisi de aşırı kızgındı. Güzel bir eşleme yaptım bunları. Maşallah diş yumurtayı almış. Bugün yarın yakın, yani aynen 2 güne herhalde büyük ihtimal yumurtayı atar. Çünkü çok yakın. Maşallah diyelim. Yat kızım sen. Evet burada yavrulu çiftim vardı. Yavrular yeme düştü. Emre kardeşime götürdüm. Bilenler bilir, videolarımda izleyenler varsa Sempati Pet Shop. Benim yavrularımın hepsi oraya gidiyor. O arkadaşımdan temin edebilirler. Şurada şu şekilde yuvalığı temizlemeden atmış. Şimdi hiç yumurtayı ellemeyeyim dedim. Rahatsız etmeyeyim dedim. Bir de dişi tüy dökümünde. Şu an 4 tane yumurtası olmuş. Daha yavrular yeme düşeli de bir hafta oldu. 2 gün aralıklarla attı. Zaten yavrunun biri yeme düşmeye yakın attı ilkini. Şurada şu şekilde iki çiftimizde 3 tane yavru var.
3 tane yavrusu da yeme düştü. Şöyle renk güzelleri. Şunlar da yeme düşsün. Yuvalığı falan komple tertemiz yapacağım. Çiftimiz de bu şekilde. Genç kuşlar bunlar da. Erkek 9 aylık. Dişimiz de bir 11 aylık civarı. Maşallahlarınızı esirgemeyin dostlar. Allah inşallah herkese böyle güzel kuşlar nasip eder. Ya ben memnun olduğum kuşlar. Daha bunlara kalırsan daha ne kuşlar var ama bunlar üretim olaraktan çok sevdiğim bir kuşlar. Kendim 25-30 çiftten Bismillahirrahmanirrahim şöyle düşmeden. Burada şu şekilde maşallah Japoneslerimizin 3, 2, 5 tane şu an yumurta görüyorum. Hiç rahatsız etmeyin. 4'ü dolu biri boş gibi şu an gözüküyor da. Erkeğimiz de burada. Nazar boncuğumuz da burada. Maşallah diyelim. Şöyle erkeği de göstereyim. Çift kanat tepeli. Hatasız. Maşallah. Japones çiftimiz var. Bunlar da yavrular yeme düştü. Emre kardeşimize gönderdim. O da sahiplendirdi. Şurada yeni kurduğum bir çift var. Şu benim eski dişim. Bir abimize vermiştim. Geri getirdi, benden yavru aldı. Şunu da Emre'den aldım yine. Diş erkeğe. Çok güzel bir erkek. Yerinde durmuyor. Vallahi ben bunu çok kararsızdım almakta ama bu bana nasip olacağı belliydi ya. <laughs> Çok hareketli bir kuş. Her zaman için hareketli kuşu da severim. Bunların ikisi de eş tuttular. Nasipse inşallah bunlardan da yavru alırız. Dişi yuvalığa giriyor çıkıyor. Maşallah güzeller. Erkeğin heybetine bir bakın maşallah. Aslan ya. Buradaki çiftimizde nasipse inşallah bunlar da yavru yumurta göreceğiz. Bakalım bir dişi de çatalaşma var mı? Bunlar dişi de var. Bunlar da çiftleşmişler. Bunlar da sarı yüz takım. Çok güzel bir takım bunlar da. İnşallah nasipse bunlardan da yavru alacağız. Bakın şunun erkeğin kızgınlığına. Abi her zaman mama takviyesi falan vesaire veriyor. Önceki videolarımda da yaptığım mamanın tarifini vermiştim zaten. Kuşlarda bayağı bir etkisi oluyor. Hem yumurta doluluk oranlarında etkisi oluyor. Hem de yani bu şekilde canlılıklarında. Hepsi maşallah var hepsinin. Bu şekilde zaten mama da orada. Mama önlerinde sürekli yiyorlar, içiyorlar. Artık gerisi onlara kalmış. Papağanları sonra çekeceğim. Onların yumurtalarını falan. Şurada Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Çok güzel bir çiftim var. Renk güzelleri adeta. Şöyle göstereyim.
Maşallah. Kaç tane yumurtalar var? 3, 6 tane yumurtalar var. Maşallah. Şunlara bir bakın. Renk ya. Maşallah. Her zaman için sevmişimdir böyle. Evet, maşallahlarınızı esirgemiyoruz dostlar. Her zaman için renkli kuş abi. Ayrı bir severim. Evet, burada da güzel bir rainbow çalışmamız. Bir erkeğimiz var. Netlemedi bak kamera. Bu kuş rainbow çalışması ama rainbow değil tabii ki. Şurada güzel bir dişimiz var. Bu dişimizin altında da en son 5 tane yumurta vardı. Hiç bilmiyorum artık ne yaptı. Hatta sizin için bir göstereyim şöyle yumurtaları da. Gördünüz mü yumurtayı? Kuzum bir kalkacaksın mı? Rahatsız etmeyek mi seni? Hı? Balısı? Rahatsız etmeyelim mi seni? Hı? Hadi tamam, seni rahatsız etmeyelim. Kalkası yok arkadaşlar. Şöyle bir hafif kalkar gibi oldu. Ha, görün yumurtaları. Maşallah bayağı da bir yumurtası var. Güzel güzel bakıyor maşallah. Helal. Ne diyorsun lan? Fırlama. Arkadaşlar bu var ya bir ısırıyor, bir tıslaması var bunun. O pitbull köpeği gibi ha. Efsane bir şey bu da. Evet, buraya gelecek olursak ona baktık. Burada kendi yavrum var. Kendi yavrumdan yavru almaya başladım maşallah diyelim. Şurada şu şekilde yavruları da var yine çıkan. 3 tane yavrusu çıktı. Kaç tane yumurta vardı? 4 tane yumurta var bakalım şu an. Nasipse onlar da çıkacak inşallah. Güzellikler. Burada da 2 tane yavşak var. Bunların ikisinde, bunun biri dişinin kanadı sakat. O da kendi yavrum. 5 tane yumurtası var şu an. 4'ü dolu. Bu kuşların ikisinin kanadı sakattı. Şu erkeğin kanadı düzeldi. Dişinin kanadı yalnız sakat. Ama erkeğinki düzeldi. Erkeğinde bir sıkıntı yok. Bunlar da buraya bu şekilde atmıştım. Eş oldular. Çiftleştiler. Yumurtalarını aldık. Burada yeme düşen yavrularım var. Kendime ayırdığım yavrular var ayrıca. Burada bir de bakıma aldığım bir kuş var. Onda arka kuyruğu yok. Dövüşmüşler. Bunda sahiplendim. Bakıyorum işte Allah rızası için bakıyoruz o kuşa da. Düzeltebilirsek nasipse. Tırnağı falan yok. Burada şu yeme düşen bir yavrum var. Şöyle göstereyim. Renk güzeli.
Şurada var. Bu yavrumu kendime ayırdım. Bu 2 aylık bir yavrum. Şurada yeni yeme düşen iki tane yavrum var. Beyazlıyla yeşilim standa. Şu da kendime ayırdığım yavrum. Mor. Bunlar da yeni yeme düşen ikisi köşedekiyle beraber. 3 tane yeni yeme düşen yavrumuz var. Şunu bir abime söz verdim, ona vereceğim. Şunların ikisini de Emre'ye yollayacağım. Şunla şunu. Ankara'da olan arkadaşımdan sahiplenebilirler. Evet dostlar, papağanlara gelecek olursak, papağanların bir videosu var bende. Hatta şu an o videoyu da koyayım. Sizi o videoyla baş başa bırakıyorum. Burada da yumurta tarihleri var. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi papağanların o kuluçka videosuna geçelim. Maşallah. İki yumurta erkek yatıyor, ikisine dişi yatıyor. Enteresan bir durum. Şunların güzelliğine bak. Hatta bakayım bir, aynen 4 tane yumurta var. Yumurtaları da göremiyorum. Hadi bakalım, siz yatmaya devam edin. Hiç dolu mu boş mu hiçbirini bilmiyorum ya. Göstermiyorlar ki. Baksanıza nasıl saldırıyorlar. Evet. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ikisi bir yumurtaya yatıyor. İkisi, <laughs> pardon. Biri iki tane yumurtaya yatıyor. Diğeri de iki tane yumurtaya yatıyor. Erkekli dişili. Paylaşım yapmışlar kendi aralarında. İlk defa Sultan'dan yavru alacağım daha. Tam bilmiyorum yani Sultan nasıl yapar, nasıl eder. Yumurtaya nasıl yatar. Yani benim için bir deneyim olacak o da. Şu an dişi yatıyor yumurtaya. Bu da bizim erkeğimiz konuşuyor ama yumurtaya yattıktan sonra hayvan iyice bir delilendi. Anlamadım. <laughs> Evet dostlar. Sesi kestiler. <laughs> Son durum bu şekilde. İnşallah güzel yumurtalar çıkar. Yavruları da göstermek nasip olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Rastgele diyorum.